Gökhan'a atam gibi yetişkin biri. Yetişkin bir. Bak tipi bile genç.
Yetişkin.
Yetişkin ya. Bak adamın tipine oyundaki. Ne yapacağız, B mi?
B'ye yakınız.
Ben Tayyip'i dinleyeceğim. Tamam Tayyip.
B'ye yakınız dedim yani.
Bizim Allah'ımız var hadi be. Ya ne oluyor?
<laughs> Oğlum.
Push B.
Bizim Allah'ımız var dedim, adam beni oylama başlattı.
En adi urul urul orospu çocuğudur arkadaşlar. Bu küfürün kutsallığını biliyorsunuz.
Olgun şu arkaya döndü am.
Niye ölmüyor?
Bir tane short var arkadaşlar.
Short evet.
Deagle'a bak.
Bağırma.
Hadi lan Tayyip. Helal lan sana.
Info. Arkadan gelebilir bak.
Evet.
Senin silahın ne? Önümdeki ceset.
One kitchen.
Mid var galiba.
Şimdi bak şeye yakınız.
Aa.
Adı neydi? A'ya yakınız. A'ya direkt girelim.
Bu oyun niye böyle kanka ya?
Tamam abi.
Ya kanka bir el kazandık ya.
O mantık Ya sadece bir el kazandık yani. Niye mola alıyorlar ya?
Karşıdaki Zargana'yı gördünüz mü peki? Aynı bana benziyor.
Ne?
Zargana var böyle iskelet yapan. <laughs> Bak sarıyı görmüyor musun sarıyı? İskelet. <laughs> Minecraft iskeleti.
Sana benziyor.
Bir dakika, bizim takımda bu adam Abdülcabbar niye şeye benziyor? Bizim ekonomist neydi eskiden?
Ne diyorsun Molotov?
Süleyman Soylu değil
Ay Molotov
<laughs>
miydi?
Molotov atsın kanka.
Süleyman Soylu'ya benziyor oğlum adam.
Süleyman Soylu...
Ya ne oluyor?
<laughs>
Silivri. Özür dilerim, özür dilerim.
Süleyman Soylu şey değil ki oğlum. İçişleri Bakanıydı. Ekonomi Bakanı ne alaka?
İkişler miydi? Neyse işte. Ne bileyim, ekonomist gibi konuşuyor ya, o yüzden dedim.
<laughs> Bakan mıydı? Bakandı. 3-5 harf şeysi. O hakikaten lan benziyor aslında uzaktan bakınca.
<laughs>
<laughs> Bıyık şeyi falan.
Abdülcabbar. O daha iyi. Mola bitti.
Var ya yaşlanınca öyle bıyık bırakacağım ben bu arada. Mahalle dayısı olacağım. Ama mahalle dayısı olmadan önce herkes A'ya bak.
Ya tam
Adımı söylüyor.
A'ya giriyoruz.
CS'deki Carline mı olacağım peki?
Aa evet.
Ta kendisi olacak da adımı söylüyorsun.
Olabilir. Opsiyonel.
Yakışır mı bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Yani uzun mu Ömer, sen nasıl?
Ben eskiden uzun saçlıydım.
Helal lan.
Aa! Hadi. Bol adam.
Hadi oğlum ölme lan.
Ya iki yerden hasar yiyorum Ömer.
Full.
Full.
Bizim bu aktör. <laughs>
Adam be.
Oy. Ömer orada pussana.
Ama yine taşıdı ya. Baksana 2 kill alıp maç taşıdım ya.
Bebe.
İşte bombanın önemi.
Bebe.
Ömer senin niye rankın var?
Push mid, they don't have a ult. We can get to short easily.
Bilmiyorum ki. Oğlum bu adamdan daha ne
Helal.
Lan.
istiyorsunuz ya? Allah Allah.
Neredeydi amına koyayım?
Hem bomba plant diyor hem 3 kill. Allah Allah.
Ama biz bir ses verek öyle yavaşça git şeye.
Ne anlatıyorsun? El kazanıyor sen halen.
E tamam adamlar mal çünkü. Biz nasıl koşarız?
Geldi geldi. Sadece benimle.
Artık şu
Kind, kind, kind.
Helal lan.
Korktum lan. Adam şey AFK'ymış biz sonradan şey yaptım.
Helal lan sana.
Ne güzel AFK zaten.
Uy oğlum ne güzel abi şey USB scanner'iymiş lan bunlar.
<laughs> Bir daha mola verirseniz gerçekten
Ya mola ne
Ya
porno molası vereceğim ben de
kanka
hakikaten oğlum ya.
ya.
ya? 2 dakika ne kanka ya? O 2 dakikada olacak
Gel bakalım.
J boys.
bak iyi.
Aa gel bakalım. Magandas, Skastas. Neyse. Bomba geldi.
Ya gireceğim iş.
Öldüm. Atacağım flash'ı.
Girsenize.
Emini sikeyim ya.
Lan bir canım kalmış oğlum. Benim niye bir canım kaldı? Benim niye bir canım kaldı oğlum?
Nerede?
I connect help.
Oğlum bu eli al lan. Hadi lan bir iş yaptığını kanıtla.
Oğlum yaparsın lan. Sana güvenmiyorum ama yaparsın be.
Hadi lan. Ben de güvenmiyorum. Hadi bir iş yaptığını kanıtla ya şu maçta.
Oğlum bir şey diyeceğim. Elinde molotof lan dur. <laughs> Ne olur ne olmaz.
<laughs> Alevli olduğunu yap.
Bombayı at. Smoke geçince tamam mı?
Evet. Smoke bitti, alevli yap onu. Molotof at.
No, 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 they know where you are now.
Molotof at. At, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Helal be. Tam seni de görmüyorlar.
Helal oğlum.
Bombaya da gidemiyorlar. Helal. Tam 10 saniye kazanmış oldun.
Hadi lan. O ne kanka? Tamam iyi kal, devam.
Bekle. Bekle.
Devam.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Bıçak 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 bıçak.
Lan nasıl çözdü?
Ya o.
Ses yok! Ses yok ses! Allah nimet Kur'an çarpsın ki ses gelmedi. Allah gördü Allah. Allah gördü ya.
<laughs> Bence hızlısından B'ye gidelim.
Nasıl sikeyim sizin?
Bagi.
Amerika'yı sikeyim, Avusturya'yı sikeyim.
Bagi bagi. Bagi DC bak. Bagi DC bak çabuk.
Arabistan'ı sikeyim. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Bir de bıçak kesti.
Adam çözüyor desenize kanka. Adam çözüyor desenize ya.
Ne bilek kanka, ne bilek, sen bil onu da ya.
Oğlum ebesine kadar ses var.
Hep biz söylüyoruz.
İstesek de duyamayız.
Allah'ım ya Rabbim. Tek başıma gidiyorum ya.
Bir şey diyeceğim, ben hızlısından A girsem mi acaba? Ya oğlum bir de cevap verseniz var ya.
Çok iyisin.
Git git.
<laughs>
Git. Git git. Aa, iki kişi gitti. Güzel. Hadi Olgun da B'ye gidiyor. Hadi Olgun.
O molotof var ya, götünü sok.
Flash yok ki. Neyle gireceğim?
Ya oğlum benim yanımdaki adam var ya.
Helal Olgun.
Bu morlu var ya. Bu morluyu kickleseniz oğlum. Bir şey diyeceğim. Kicklesenize morluyu.
Ki hemen. En önden ben gidiyorum. İzle.
Ya shift'i siktir et. Post shift'i amına koyayım gir ya.
Bak abi ben gittim plant'te Olgun. Hadi. Hadi Olgun.
Ha ben değilmiş.
Short'a bir smoke attım.
Abi almayacağım büyük ihtimalle.
Ben short.
Bak üçümüz hayatta kalınca var ya nasıl round kazanıyoruz ha.
Lan ne oluyor?
Aa.
Aa bu ya.
<laughs> Adamlar EFK.
Çık lan şu oyundan Olgun. Sonunda ya. Olgun'la bir 5 el daha oynamadım.
Sayemde kazandınız bak. Sinirden aman patladı, oyun kazandınız bak.
O mamaları tek başına yemek yok.